Merhaba, iyi günler. Doktor Bey'le randevum var. Teşekkürler, sağ olun. İsminiz neydi? Sima. Tamam, buyurun, oturabilirsiniz. Sağ olun. Jinekolojik nedir? Ne zaman jinekolojiye görüşmemiz gerekiyor? Kadın hastalık doktoru bize nerede yardım edebilir? Bunların hepsini burada ben soracağım sizin için. Merhaba doktor bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
İyi günler. Hoş bulduk, sağ olun. Doktor bey, bugün ben sizden birkaç e, genel soru sormak için geldim.
Buyurun. Tamam.
Sorularımı hatta hazırladım, izin verirseniz.
Tamam, buyurun sorun.
<laughs> Tamam, teşekkürler. İlk başta biliyorsun doktor bey, burada yabancıların yaşadığı bir ülke ve bir şehir olduğu için <laughs> Hayır.
Evet, biz de yabancı sayılırız. <laughs>
İlk soru, akıllarına gelen ilk soru şu. Hangi sigorta veya e, doğum yapmak istersek e, nasıl bu doğumun e, maliyatını sigorta yapabilir, karşılayabilir soruyorlar.
Şimdi iki tane benim örneğin iki tane özel sigortayla e, anlaşmam var. Birisi Allianz, birisi Acıbadem.
Evet.
Bu iki sigortalar olduğu zaman e, sigortaları ödemeyi yapıyor zaten.
Hmm, tamam. O sigortalara uğraşmak için de dışarıdan e,
Kendilerinin özel sigortayla bir e, şey yapması lazım, anlaşma yapması lazım, prim ödemeleri gerekiyor.
anladım.
Yani doğumu da e, ihtiva eden bir sigorta olursa bir sıkıntı yaşamazlar.
Tamam. Şimdi genel sorularıma şimdi.
Tabii buyurun.
İlk başta hamileliğe karşı hangi yöntem daha başarılı?
Gebe kalabilmek için mi?
Gebe kalmamak için.
Gebe kalmak için aslında her yöntemin iyi yönleri var, kötü yönleri var. Kadının yaşına göre, herhangi bir hastalığın olup olmamasına göre, yön, çocuk doğurup doğurmamasına göre, bir de kendi tercihine göre, kullanma kolaylığına göre de değişir.
Evet.
Genç bir kadınsa, daha önce doğum yapmamışsa, herhangi bir hastalığı yoksa, tansiyon, şeker gibi hastalığı yoksa, herhangi bir kanama, pıhtılaşma problemi hastalığı yoksa doğum kontrol hapları iyi bir yöntemdir.
Evet.
Hem adetlerini düzenler, hem gebelikten korur, adet sancısını azaltır, fazla kanama miktarını azaltır, eee, enfeksiyon riskini azaltır ve gebe kalma oran gebe e, kalmayı yüzde doksan dokuz engeller, yani çok büyük bir oranda engeller.
Evet. Evet. Bana verdiniz, ben çok memnunum. Evet.
E, genç hastalarda özellikle e, doğum kontrol hapı, doğum yapmış kadınlarda hormon kullanmak istemiyorsa spiral iyi bir yöntemdir. Yine kola takılan implantlar iyi bir yöntem olabilir.
Hı hı.
Aylık iğne var. Onlar iyi bir yöntem olabilir.
Ve
Ee, bu şekilde yani değişik yöntemler var.
şimdi atıyorum. Ee, hamile kaldık ama e, çocuğu E, istemiyorlar, zamansız bir hamilelik.
Hmm.
Onun e, Türkiye'deki kanunları nedir? Acaba aldırabilir mi yoksa öyle bir şey yok?
Türkiye'de yasal olarak e, bebek on haftaya kadar alınabilir. Tabii ki hastanın yani kadının yaşı on sekiz yaşından büyük olacak.
Evet.
Bebek de on hafta ve altı olacak. O zaman yasal olarak alınabilir kendi onayıyla.
Anladım. Üçüncü soru. Şimdi bir, bir bayan hamile olmak istiyor.
Evet.
İlk adım nedir sizin yanınıza gelip? İlaç mı alıyor, ta- e, vitamin mi alıyor?
Tabii gebe kalmak istiyorsa öncelikle bir konuşmamız gerekiyor. Herhangi bir hastalığı var mı? Ee, herhangi başka bir ilaç kullanıyor mu? Yaşı kaç? Çünkü bazen otuz beş yaşın üzerinde olursunuz.
Evet.
Daha hızlı bir şekilde gebe kalmanız lazım. Çünkü otuz beşten sonra yumurta sayısı azalabilir, gebe kalması zorlaşabilir. Genç hastaysa, yeni evli ise ve çocuk istiyorsa onlar da on iki aya kadar beklenebilir, e, gebe kalabilmesi için. Tabii gebelik öncesi bazı testler yapılabilir. Kan sayımı, tiroid hormonları, karaciğer enzimleri, hepatit taraması, enfeksiyonla alakalı taramalar yapılabilir. Yine ultrasonda herhangi bir jinekolojik hastalığı var mı veya muayenesinde simir testi yapılabilir. Ultrasonda rahimin şekline, yapısına, yumurtalıklarının görüntüsüne bir kisti var mı, yumurta rezervi nasıl, onlara da bakılabilir.
Hmm.
Ve gebelik öncesi e, mesela çok bilinen folik asit başlıyoruz. E, gebe kalmadan birkaç ay önce ve gebe kaldıktan sonra üç ay daha devam ediyor. Folik asit bebekte bir takım sakatlıkları engeller. İşte yarık dudak, yarık damak, bazı kalp hastalıkları, sırt kemiklerinde, e, bir açıklık olmasını engeller.
Hmm. Evet.
E, bu şekilde yani planlı gebelik dediğimiz gebelikte doktorla görüşüp bir takım testler yapıp, e, jinekolojik muayeneden geçip o şekilde doktorun önerisiyle gebelik teşebbüsünde bulunurlarsa daha iyi olabilir.
Anladım. Şimdi biz kadınlar, siz biliyorsunuz bazen meme ağrılarımız var. O da bazen adetten önce oluyor ama e,
Yani adet dönemlerinizin belirli dönemlerinde hormonal dalgalanmaya bağlı ve hormonal yüksekliklere bağlı gerginlik, şişkinlik, evet o tip şikayetler çok olur.
evet. Ne zaman tehlikeli bu ağrılar?
Elinize gelen bir kitle varsa o zaman o memede bir patolojik olay olabilir. O zaman doktora başvurman lazım.
Evet.
Ele gelen sert bir kitle hissedildiğinde doktor onu muayene edip gerekli ek testler, bir meme ultrasonu, mamografi isteyebilir.
Hı hı. Yani evde biz kendimiz kendimizi muayene etmemiz gerekiyor.
Veya tabii aslında her e, ay elle periyodik olarak muayene etmek gerekir. Ayrıca bir bölgede kızarıklık, portakalın e, dış e, kabuğu görünümü varsa özellikle o gibi durumlarda da mutlaka doktora başvurmak lazım.
Anladım.
Ama en önemlisi her ay muayene. Bir de e, otuz beş yaşından sonra meme ultrasonu, yine kırk yaşından sonra mamografi yapılabilir.
Hı Bir de sizin bir tane testiniz var. O da e, e, rahim kanser testi. O kaç aydan bir yapılmalı? Önemi ne? Yapmasak ne olur?
Smear testi, pap smear dediğimiz test.
Evet. Evet.
Bu rahim ağzına dökülen akıntı ve hücrelerden yapılan bir testtir. Rahim ağzı kanserinin erken tanısında kullanılır. Ee, genellikle evlendikten sonra, e, yani ilişki olduktan sonra yapılabilir.
Evet.
Çünkü içeriye bir aletlik fırçayla girip oradan bir akıntı örneği almak lazım. Hani yirmi ile otuz yaş arası bu test bir iki kere yapılabilir. Negatifse sıkıntı yok. otuz yaşından sonra daha düzenli birkaç yılda bir yapılabilir.
Evet.
Tabii ki bunun beraberinde mümkünse H P V virüsü dediğimiz bu rahim ağzı serviks kanserine sebep olan virüsün taraması da yapılırsa ikisi birlikte çok daha iyi olur. Özellikle ikisi de negatif çıktığı zaman tarama sıklığı beş yılda bire düşebilir.
Hmm.
Dolayısıyla e, rahim ağzının erken taramasında smear testi ve H P V virüsünün taraması çok önemli.
Bu tarama e, dediğiniz gibi her muayenede oluyor mu yoksa sadece belli bir tarih, yani senede bir, iki seneden bir?
Şimdi smear testi yirmi ile otuz yaş arası bir veya iki kere yap-, tavsiye ediyoruz. otuz yaşından sonra daha sık öneriyoruz.
Anladım.
Hı hı.
Genel olarak biz bayanlar kaç aydan bir sizinle görüşmeliyiz?
Her ay gerek yok. Eğer yıllık jinekolojik kontrolleriniz iyiyse, yani bir sıkıntı yoksa yılda bir kere yeterli. Ama bazen hasta özelinde takibi gerektiren bir miyom dediğimiz tümöral oluşum, bazı yumurtalık kistleri, çikolata kistleri olabilir ve bazı başka jinekolojik enfeksiyonları her ayda takip edebilirsiniz.
Evet.
üç ayda da bir takip edebilirsiniz. Bazı, e, özel hastalıklarda daha yakın takip gerekebilir.
Sormadığım bir soru var mı? Genel olarak.
Tabii, e, kadın doğumu başka nelerle uğraşır? Yani kısırlık problemiyle uğraşır, kısırlık tedavileri verebilir.
Evet.
Onlar çok önemlidir. Özellikle gebe kalamayanlar ne zaman ge-, gelsin?
Evet.
Diyelim ki genç bir çift, kadın yaşı otuz beş yaşın altındaysa, düzenli ilişkiyle on iki ay içerisinde gebe kalamıyorlarsa mutlaka doktora başvursunlar diyoruz.
Hmm.
otuz beş yaşın üzerinde birazcık daha, e, kısa süre altı ay içinde gebelik olmazsa mutlaka yine kadın doğum hekimine başvursunlar. Çünkü otuz beş yaştan sonra yumurta sayısının, yumurta rezervinin azaldığı ve geç kalınırsa hiç çocuk sahibi de olunamayacağı bir dönem olduğu için otuz beş yaşın üzerinde altı ay ve daha fazla süreyle gebe kalınamıyorsa mutlaka doktora başvursunlar.
Evet.
Onun dışında yine kısırlıkla ilgili geçmişinde bir ameliyat varsa, bir çikolata kisti varsa, ciddi bir jinekolojik enfeksiyon geçirmişse onlar da birkaç ay içerisinde gebe kalamıyorlarsa daha erken doktora başvursunlar. O önemli. Kanser açısından özellikle evli kadınlarda yılda bir kere vajinal ultrason yumurtalık kanseri taraması için, rahim kanseri taraması için önerilebilir.
Evet.
Ee, onun dışında simir testinden bahsettik. Gebelik takibi de çok önemli. Özellikle gebelik takibinde on ikinci haftadaki yapılan bir detaylı ultrasonla bebeğin ense kalınlığı, kromozom bozukluğu, screening dediğimiz taraması çok önemli.
Evet. Çok önemli, evet.
Bir de yirmi yirmi dört hafta arası yine, e, çok detaylı bir ultrasonla bebeğin kalbinin taranması, iç organlarının taranması, yani ayrıntılı bir detaylı ultrason yapılması çok tavsiye edilir. Yani bunlar önemli, e, söylemek istediğim şeyler.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederim.
Evet, rica ederim.
Ee, vallahi ben bir sonografi olmayı isterim. Yani bakalım nasıl olmuş ne?
Hoş geldin, burası sihirli bir dünya. Gezegenin adı.